Bir dizide Antonio Banderas Pablo Picasso'ya hayat verecek ve bu fotoğrafı da sosyal medya hesabından paylaştı. İlk görüntü ifadesiyle üzerine özel demeyi de ihmal etmedi. Tabii ki birazcık makyaj hilelerinden faydalanıldı Pablo Picasso'ya benzetmek için Antonio Banderas'ı. Saçları da bilhassa fotoğrafta dikkat çekiyor. Birazdan yeniden ekrana gelecek. Antonio Banderas'ın saçları tıpkı Pablo Picasso gibi yüzünün bir tarafına uzatılarak yapıştırılıyor ve gri beyaz arası bir renge boyanıyor. Bu fotoğrafı Instagram'da paylaştı ünlü İspanyol yıldız ve 33 binden fazla beğeni aldı. Takipçi sayısı 742 bin. Heyecanla bekleniyor. İspanya'nın medarı iftiharı Pablo Picasso'nun yaratıcılıkla, sanatla, kübizmle ve kadınlarla yaşadığı fırtınalı ilişkilerle dolu hayatının anlatılacağı bu dizi film.